Merhaba arkadaşlar, bir programa daha hoş geldiniz. Bu programda konuşmak istediğimiz konu aslında Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası yani Fed'in son ayda yaptığı, yani Nisan ayında özellikle yaptığı açıklama ve bunun özellikle gelişmekte olan pazarlar, ülkeler için ne anlama geldiği, ülkemiz Türkiye için ne anlama geldiği hakkında konuşmak istiyoruz bu hafta. Evet, fazla uzatmadan başlayalım. Fed'in açıklamaları gelişmekte olan ülkeler için yeni bazı gerçekleri ortaya koyuyor. Aslında şu ana kadar alışılagelmiş olan gerçeklerin devamının bir süre daha devam edeceğini gösteriyor. Gelişmekte olan bir piyasaya sahipseniz, bir ülkeyseniz eğer, Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası yani Fed'in ABD pazarı hakkında ne düşündüğünü göz ardı edemezsiniz. Zira sonuçta dolar kullanan bir ülkesiniz aynı zamanda ve doların değeri öncelikle ABD pazarında değerlenir veya değer kaybeder. Ve ona göre de Fed kendi ülkesindeki pazarı canlı tutabilmek için gerekirse faiz kartını çıkartır. Eğer kendi pazarında her şey eğer olumlu gidiyorsa eğer bunu fazla yükseltmez. Şimdi ABD pazarında ne olursa olsun nihayetinde yükselen bir pazar üzerinde bir etkiye sahip. Ülkemiz gibi, Brezilya gibi, Polonya gibi, Endonezya, Malezya gibi, Arap Emirlikleri gibi ülkelerde özellikle bu çok önemli. Peki bu nedenle Fed'in enflasyonla ilgili görüşü gelişmekte olan ülkeler üzerinde çok önemli bir etkiye sahip. ABD dolarının nasıl performans göstereceğine de bağlı olarak değişiyor bazı etkenler. Şimdi Fed diyor ki en azından 2020 yılı, 2021 yılı içinde, hatta aslında 2022 yılı içinde enflasyonu yükseltmeye istekli olmadığını söylüyor. Bu Fed'in döviz kurları, faiz oranları, ücretler ve ekonomik büyümeden kaynaklanan artan fiyatlar baskısının enflasyon üzerinde önemli bir tehdit olmayacağını düşündüğünü gösteriyor. Ve hatta arada bir böyle bazı durumlarda bir etkiye sahip olsa bile Fed kendi elindeki bulunan silahlarla bunu kontrol altına alabileceğini düşünüyor. Bu gelişmekte olan ülkeler için, piyasalar için hala rahat davranabilecekleri bir zamana sahip olduğunu gösteriyor. Bu piyasaların düşük faiz oranlarına sahip olacağını hala gösteriyor. Ve kendi ülkelerinde de bu ekonomik zorlukların hem kendi nedenlerinden dolayı hem de pandemiden dolayı oluşan ekonomik zorlukların en azından dolar tarafından bir süre daha baskılanmayacağını gösteriyor. Ancak Bu elbette Türkiye gibi dolara bağlı ve dolarla borçlanan ülkeler için uzun vadede borçlarının azalacağı anlamına da gelmiyor veya piyasaların hızlı bir toparlanma süresinde geçeceğini anlamına da gelmiyor. Ülkelerin nasıl toparlanacağı şu aşamada özellikle aşılama programlarının ilk önce, hatta öyle diyelim, aşılama programlarının ne derecede hızlı yapılacağına ve halk tarafından istekli bir şekilde kabul edebileceği şeklinde yorumlanmalı. Zira eğer aşılama programları ülkelerde ne kadar hızlı giderse ülkeler kendi koydukları tedbirleri o derecede hızlı şekilde kaldıracaklardır. Bu da ekonomiye yansıyacaktır. Yani ne olacak? Ülkedeki iç piyasadaki dinamikler bir anda çalışmaya başlayacak. Talep oluşmaya başlayacak, üretim artmaya başlayacak anlamına gelir. Bu ülke için çok önemli. Yüksek enflasyon genellikle elbette bu bilinen bir gerçek ama yine bir söyleyelim, düşük büyüme ve mali krizler anlamına gelir. FED önümüzdeki yıllarda yüksek enflasyon öngörmediğini defalarca açıkladı. <coughs> Affedersiniz. Ve bu özellikle gelişmekte ülkeler için çok iyi bir fırsat ortaya koyuyor. <coughs> Fed'in manşet enflasyonu önümüzdeki aylarda artacağını düşünülüyor. Ancak artışı geçici öngörüyor. Kalıcı olarak değil. Açıklamalardan biz bunu da gördük. <coughs> Arz kıtlığı nedeniyle gıda, bakır, lojistik fiyatları yükseldi. Bu Fed'in öngörülere dayalı olarak önceden hareket etmek yerine ekonomik sonuçlara göre harekete geçeceğini gösteriyor. Zaten bunu açıklamalarından da görüyoruz. Yani biz yapılan planlamalara veya öngördüğümüz varsayımlara göre hareket etmeyeceğiz. Ortaya çıkan duruma göre hareket edeceğiz. Bunun da amacı şu. Amerika'da biliyorsunuz, belki bilmiyorsunuz ama aşılama yaklaşık %50 civarlarında, %45 ya da %47 civarlarında olsa gerek şu aşamada. Ve %60 olduğu zaman biliyorsunuz herd immunity dedikleri, yani toplu ya da toplumun bağışıklığının kazanıldığına inanılır. Bu da sayıların hızlı bir şekilde düşeceği anlamına gelir ki Amerika'da biz bunu 221 binlerde, yaklaşık bugünlerde 50-60 bin, 40 bin aralığında daha çok seyrediyor. Bu da aşılamanın ne kadar etkili olduğunu gösteriyor. Bu derecede kontrol edilebilir bir seviyeye geliyorsa Amerika Birleşik Devletleri için yavaş yavaş da biz tedbirlerin de kaldırılacağını düşünüyoruz. Yani diyor ki son 1-1,5 yıldan beri biz arz kıtlığını gördük ve bu nedenlerden dolayı bazı ürünlerin, ara maddelerin fiyatları yükseldi.
ve yükselebilir. Ama ben bu yükselmeyi öngördüğüm için hareket etmeyeceğim. Eğer gerçekten bu yükselirse, yükseldiği ve çok tehlikeli bir duruma gelirse o zaman hareket edeceğini söylüyor. Bu da artık ekonomik sonuçlara göre hareket edeceğini gösteriyor. Bu özellikle üreticilere daha çok zaman vermek, daha çok yardım edebilmek adına alınmış bir karar olduğunu düşünüyoruz. Bu nedenle 2022'de de biz herhangi bir faiz arttırımının az da olsa, az bir ihtimalde olsa yaşanmayacağını düşünüyoruz şu aşamada. Gelişmekte olan piyasalarda yeni kredi arayışları pahalı hale gelmeden önce hala bir soluklanacak bir zaman daha var. Ama sonrası kesinlikle gelişmekte olan piyasalar için çok iç açıcı değil. Gelişmekte olan piyasalar mutlaka mutlaka yapısal reformlarını Türkiye gibi ülkelerde özellikle yapısal programlar eğer uygulamazlarsa bu özellikle faizlerin yükselttikten sonra Amerika Birleşik Devletleri'nde bizim gibi ülkeler için çok ciddi bir sorun haline gelecek. Borç aramamız, borç alabilmemiz çok daha pahalı bir hale gelecek. Zaten siyasal ve politik bazı nedenlerden dolayı Türkiye'nin borçlanması diğer ülkelere göre çok daha fazla. Bize maliyeti çok daha fazla. Amerika Birleşik Devletleri'nin olası bir 2022 veya 2023'te olası bir faiz arttırımından sonra bunun çok daha maliyetli olacağını şimdiden görüyoruz. Bu nedenden dolayı Türkiye'nin özellikle şimdiden düşünerek hareket etmesi gerektiğine inanıyoruz. Ama daha önceki programlarda ben bunu söyledim. Bu mümkün gözükmüyor. Çünkü önümüzde 2023 seçimleri var. Bunun için farklı AKP'nin farklı bazı düşünceleri olacak. İsrail'le ilişkileri geliştirmek gibi. Oradan para arayışını bir şekilde yapacaklar ve geçici olsa da seçimlere kadar bu ekonomiyi bir şekilde çevirmeye çalışacaklar. Seçimlerden sonra da kriz olursa olsun diyecekler açıkçası. Mentalite bu şekilde gözüküyor. Ama Türkiye için iyi bir haber değil aslında 2022 veya 2023 en azından sonrası çok iyi bir haberler gözükmüyor şimdiden. Bu programı sevdiyseniz lütfen aşağıda bir beğendi butonu var. Lütfen oraya basın ve kanalımıza üye olmayı unutmayın. Tekrardan görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. İyi günler.